Bu araçta Renault Megane. Müşterimiz İnegöl'den geldi periyodik bakımlar için. Bizi TikTok'ta görmüş. Gördüğünüz gibi filtresi falan leş olmuş. Şimdi komple bakımı yapılacak. Alt takım kontrol edilecek. Antifriz konacak. Kışlık bakımı olacak yani. Yapılması gereken başka bir şey varsa müşteriye söylenecek. Aracın bakımları yapıldı. Araç 145 binde Elf 540 olarak kondu. Şu anda aküsünü ölçüyoruz. Akü değerlerine bakıyoruz.
Akü değiştiriniz yazıyor abi.
Akünün ömrü azalmış, değiştirin diyor. Müşteriye bilgisi verildi, artık gittiği yere kadar veya değiştirirse en kısa zamanda. Fişini de kestik abinin. <laughs>
Bir yıldır takip ediyorum. Yaptığınız şeylerden çok memnunum. Yaptığınız şeyler gayet şeffaf, açık. Memnunum. Herkese de tavsiye ederim. Gelmek isteyenler gönül rahatlığıyla gelebilirler.
Sağ ol abi. Allah razı olsun abi.
Rica ederim. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık abi.